Kimin bacası tütmüyor? Kimin evinde bir sıkıntı var? Hanımefendilerle beraber evli olan kaymakamlarımız hanımlarıyla, evli olmayanlar da tabii çabuk evlenmeleri lazım. Bekarlık size yaraşmaz, hemen bu işi de halletmeniz lazım. Hemen dolaşıp ailelerle beraber bu işi çözeceğiz. Fakir fukara, garip kuraba kalmayacak. Bu imkan var mı bizde? Var. Elinizde böyle bir imkan var mı? Var. Bunun tasarruf yetkisi sizde mi? Sizde. Yapacaksınız. Ve biz milli bütçeden bunu size tahsis ediyoruz. Niçin? Bunu yapmanız için. Bankaya koyalım. E bankadan bu nemalansın. Yok arkadaşlar, biz size bunu bankaya koyun da oradan faiz olsun falan. Bunun için vermiyoruz bu parayı size. Ya bunu gidin fakir fukaraya, garip kurabaya arayın bulun. Onlara dağıtın diye veriyoruz. Yasalar önünüzde. Her şey açık, net. Size böyle bir yetkiyi veriyor. Siz yasa dışı bir şey yapmıyorsunuz. Ama muhalefet laf ola beri gele diye bunları konuşuyor. Sadaka devlet diye. Varsın onlar öyle konuşsun. Siz yasal olarak görevinizin gereğini yerine getirmek ve sosyal devlet olmanın icabını uygulamalısınız. Bunun yanında elbette gelenekten, tecrübeden, birikimden istifade ederken modern idare anlayışını, demokratik katılımı, evrensel değerleri de gözetmenizi, yerel ile küresel arasında dengeli bir idare anlayışını tesis etmenizi de tabii ki arzuluyoruz. Sizler <clears throat> mesai saati olmayan, mesai mefhumu olmayan devlet memurları olarak çalışmak zorundasınız. Sabah saat sekiz, akşam on yedi. Herhalde kaymakam böyle düşünmez, değil mi? Bizde mesai yok. Sabah kaçta gelirsen gelirsin ama gece kaçta dönersen dönersin. Burada sekiz saat yok. Zaman olur on beş saat, zaman olur sekiz saat, zaman olur öyle olaylar yaşarsınız ki yirmi dört saat uykusuz kalmak durumunda olursunuz.